Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu evlenen çiftlerimiz için hem İslami hem insani vazifenizi yaptınız, geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi Sami hocamızın okuduğu Aşr-ı Şerif vardı ya, hocamız oraya mana verdi. Ben de o Aşr-ı Şerif'i duyunca hatırıma şu geldi arkadaşlar. Onu anlatayım. Şimdi Nuh Aleyhisselam karadan gemiye binerken bu kıssadan bahsetti. Benim aklıma da şu geldi, evlenen çiftlere söylüyorum. Artık bekarlık karasından evlilik gemisine biniyorsun. Karada yaptığın her şeyi gemide yapamazsın. Hocam benim bazı huylarım vardır, bunlar değişmez. Öyle bir şey yok. Evlilikle bekarlık bir değil. Bir düşünüre sormuşlar, demişler ki evlenen mi pişmandır yoksa bekar olan mı? Demiş ki ikisi de pişmandır. Hepsinin kendine göre pişmanlığı var. Ben huyumdan vazgeçmem diye bir şey yok. Bakın, temel, bir tane temel anlatayım size. Aslında birkaç tane temel anlatacaktım ama baktım siz yemeğe duyunca meşeye başladınız, gürültüye başladınız yani. Temel gemiye biner, gemisi batar, bir tane adaya tek başına düşer. Bir iki sene tek başına adada kalır. Hiç insan görmez. Üç sene sonra bakar ki biri yüze yüze geliyor. Koşa koşa deniz kenarına gider. İnsan görecek. Bakar ki genç bir tane kız çıkar denizden. Temel üç senedir insan görmemiş, böyle gözlerini açıp bakar. Karaya çıkan kız der ki Temel'e, senelerdir beklediğine kavuştun değil mi der. Temel der ki uy, yoksa yanına mısır unu mu getirdin der. Huylu huyundan vazgeçecek. İki taraf hoca olunca, şunu da söyleyip bitiriyorum. İki tane bir hoca hanım, bir hoca beyefendi evlenmişler. İki taraf hoca olunca biraz bilmiş olurlar. Gelin hanım demiş ki kocasına, bak efendi, ben fıkıhta okudum. Senin elbiseni yıkamak zorunda değilim. Senin yemeğini pişirmek zorunda değilim. Senin çocuğunu emzirmek Zorunda değilim. Sen kendine bir hizmetçi tut demiş. Çok biliyor ya. Hoca olan efendisi de demiş ki, bak hanım, ben de Kur'an'da okudum ki bir tane hanımla yetinmek zorunda değilim demiş. O zaman hemen hanım demiş ki, sen de hiç şakadan anlamıyorsun demiş. Çok bilmişlik taslamayacaksın. Mevla cümlemize arkadaşlar, bu kardeşlerimize de hayırlı nesiller nasip eylesin. Dua dendi ama. Olur tabii.